Şimdi kardeşlerim, burada bugün okuyacağım yer şurası. Yine bu kendini çok akıllı zanneden ateistlerin şöyle bazı iddiaları var. Bu da zihninizde sizin de yerleşsin ki sosyal medyada karşılaşabilirsiniz. Güya çok akıllı olduklarını iddia eden, İslam dinini kabul etmemek için kendilerince bahaneler bulmaya çalışan insanların söylemlerinden bir tanesi de şu. Ya kardeşim, bu kadar büyük, devasa bir evrenin içerisinde bir toz zerresi kadar bir yer kaplayan dünya var. Onun içinde insanlar var ve bunun bütün dışında hiçbir varlık yok. Bu nasıl bir yaratılış? Anladınız mı mantığı? Yani gereksiz bir büyüklük var diyor. Burada bir mantıksızlık olduğunu söylüyor. Ki bu arkadaşların söylemine, itirazına çok sevindim. Çünkü bizim hakikati anlatmamızda bu arkadaşların iddiası aslında bir delil oluyor. Nasıl? Şimdi hepimizin inandığı bir hakikat var. İman etmek zorunda olduğumuz bir konu. Nedir o? Melaikenin ve cinlerin varlığına iman etmek. Değil mi? Melaikeye iman, imanın şartlarındandır. Görmediniz. Cebrail Aleyhisselam'ı, Mikail'i, İsrafil'i görmediniz. Değil mi? Hafaza melekleri görmediniz. Münker Nekir göreceksiniz. <laughs> Acele etmeyin. Bakın, görmedik ama iman ettik. Bu bizim imanımızı altını dolduracak şeylerden biri nedir? Biri Kur'an-ı Kerim'dir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de melaikelerden, melaikelerin isimlerinden, onları yaratma nedenlerinden, vazifelerinden bahsediyor. Kur'an-ı Kerim'de melaike var denmesi bizim için yeterli bir delil midir? Evet. Çünkü Kur'an Allah'ın kelamıdır. Mucizevidir, taklit edilmez, bir insan tarafından yazılmaz. Bunun içerisindeki bilgi bizim için yeterlidir. Bir. Ama bunun içindeki bilgi Kur'an'a iman etmemiş için yeterli değildir. O der ki kardeşim ben zaten Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğuna inansam zaten kardeşim ben Müslüman olurdum, böyle bir soru sormazdım der. Biz peygamberimizin sözleri de bizim için delildir, değil mi? Peygamberimiz melaikeyle görüşmesini, Cebrail'le görüşmesini hepsini anlatıyor.
Onun hadisleri de bizim için delildir, yeterlidir. Ama dışarıdaki bir insana, İslam'ı kabul etmiş bir insana bunu anlatmak zordur. Der ki ben kabul etmiyorum kardeşim hadis falan. İşte bunlardan bir tanesi de üçüncüsüdür. Herkesin kabul edeceği bir izah vardır. Kainat kitabı, kainattan anlatmak. Ben o kardeşlerle bu konuları anlatırken şu yolu izliyorum. Üstadın anlatımıyla. Birincisi, melaikeyi anlatacaksanız veya peygamberi bile anlatacaksanız veya Kur'an'ı bile anlatacaksanız ilk önce başlayacağınız yer neresi olmalı? Allah'ın varlığı olmalı. Allah'ın varlığı izah edilmeden, ispatlanmadan, delillendirilmeden, Allah tanınmadan hiçbir sorunuza cevap bulamazsınız. Allah'a imanınız tam olur ve sizi ve şu kainatı yaratan Rabbinizi tanırsanız da hiçbir sorunuz cevapsız kalmaz. İşte bunlardan bir tanesi. Ben özet geçeceğim. Geçmiş derslerde işlediğimiz için onun üzerine bina edelim. Biz biliyoruz ki bu kainatı yaratan bir yaratıcı var. Nereden biliyoruz? Çünkü kusursuz bir düzenin, kusursuz bir işleyişin, mükemmel bir tasarrufatın izlerini görüyoruz kainatta. Yani tesadüfen olamayacak kadar mükemmel bir kainatın elbette bir yaratıcısı olacağına apaçık bir şekilde ilmen, aynel yakin gözümüzle şahitlik edip kabul ediyoruz. Peki bu yaratıcı nasıl bir yaratıcı? Bu yaratıcının yaratma stilinden, yaratmasından ve yarattığı varlıkların işleyişinden anlıyoruz ki bu yaratıcı hikmet sahibi bir yaratıcı. Yani abes bir iş yapmıyor. Ne yarattıysa her yaratmasında mutlaka bir hikmet, bir fayda, bir gaye var. Abes, boş yarattığı hiçbir şey yok. Nasıl anlıyoruz bunu? Fenlerle anlıyoruz. Fizikle, kimyayla, astrofizikle, bunlarla kainata bakıyoruz. Diyoruz ki ya inanılmaz bir şey. Toz zerrelerine bile binlerce vazife yüklemiş, karıncayı vazifesiz bırakmamış, rüzgarı vazifesiz bırakmamış, bütün zerrelerden, galaksilerden atoma kadar bütün kainatı ekosistemde dev bir saat gibi bütün çarklar birbiri içinde geçmiş gibi hareket ettirmesiyle muhteşem bir yaratıcının varlığını ve onun hikmet sahibi olduğunu anlıyoruz. Doğru mu? Şimdi bakalım. İşte buraya girerken üstad şöyle giriyor. Diyor ki melaike ve ruhaniyatın vücudu insan ve hayvanların vücudu kadar kat'idir denilebilir. Nasıl?
Hakikat katiyen iktiza eder, gerektirir ve hikmet yakinen ister ki zemin gibi, şu dünyamız gibi semavatın, o galaksilerin dahi sekeneleri, orada yaşayan varlıkları bulunsun. O zişur sekeneleri, şuur sahibi orada yaşayan varlıklar ve o sekeneler o semavata münasip bir vücut formunda olsunlar. Şeriatın lisanında pek çok muhtelif cins, yani çeşit çeşit varlıklar olan o sekenelere melaike, ruhaniyat tesmiye edilir, isim verilir. Şimdi Kur'an-ı Kerim bize melaikelerden bahsediyor. Ruhani varlıklardan bahsediyor. Şimdi bunları birleştirelim. Allah evet dev bir kainat yaratmış. Nasıl bir Allah'tı? Hakim bir Allah. Yani hiçbir şeyi hikmet ve gayesiz yaratmayan. Peki size soruyorum, bir mantık yürütün. Bu uçsuz bucaksız uzayın içerisinde bir toz zerresi hükmündeki bir dünyanın içerisinde insanlar, hayvanlar, böcekler, mikroorganizmalar, mikroplar, neler neler her yerde, suyun içerisinde, toprağın içinde, insanın içerisinde, yemeğin içerisinde, derinizin üstünde, her yerde canlı varlıklar yaratsın da tek bir nokta düşünün dünya uzayın içinde. Bak şurada tek bir nokta. Onun dışındaki yerleri bomboş bıraksın. Sizce hakim olan Allah'ın hiç böyle bir şey yapabileceğine ihtimal verebiliyor musunuz? Bir gariplik var değil mi? Evet. Yani bu kadar büyük alanların boş olmaması lazım. Ama zahiren gördüğümüz şey ne? Boş. Doğru mu? O boşluğa neyi koyuyor onlar? Boş olamaz abi. Uzaylılar var. Evet, uzaylı. Mesela biz dünyalıyız, dünyada yaşıyoruz. Onlar da uzaylı. Mesela uzaylıya iman etmezseniz cennete giremezsiniz. Biliyor muydunuz? Uzaylılara iman, imanın şartlarındandır. Uzayda yaşayan varlıklara ne denirmiş? Melaike ve ruhaniyat denilir. Ama onların tasvir ettiği tarzda değil. Şimdi şurayı okuyayım, size müthiş bir şey anlatacağım. Birazdan böyle şok olacaksınız. Az sonra, reklamlardan sonra. Evet, şimdi oraya dikkat edin. Neyin üzerine bina ediyorduk? Allah hakimdir, abes iş yapmaz. Şimdi dikkat edin, bakın ne diyor.
Şu muhteşem burçlar sahibi olan müzeyyen kasırlar misali olan semavat dahi, yani şu yıldızlar, galaksiler, nebulalar dahi, nuru vücudun nuru, zihayat, hayat sahibi, zihayatın ziyası olan zişur, şuur sahibi, zevil idrak mahluklarla elbette doludur. O mahluklar dahi insanlar ve cinler gibi. Mesela bize bakalım. Allah bizi niye yarattı? Biz çünkü bu kainatta Rabbimizi tanımak için bulunuyoruz. Cenab-ı Hak kendi güzelliğini, kendi kemalatını, kusursuzluğunu bize göstermek istiyor. Nasıl bir rezzak, nasıl bir şefkat sahibi, nasıl bir şekil veren, nasıl bir suret veren, sesi yaratan, görseli yaratan, renkleri yaratan bir yaratıcı olduğunu bize göstermek istiyor. Biz aslında şu anda dünyada Cenab-ı Hakk'ın kainat sergisinin içerisinde Cenab-ı Hakk'ın sanat eserlerini izliyoruz. Hem de kendimiz de bir sanat eseri olarak. Her şeye bakıyoruz. Kuşlara bakıyoruz, maşallah diyoruz. Ya Rabbim bu nasıl bir kanat? Bu nasıl bir detay? Ve hemen üzerine ekliyoruz. Subhanallah diyoruz. Sanatkarı takdir ediyoruz. Bakıyoruz meyvelerin o dalların üzerindeki muhteşem renklerine, tatlarına. Elhamdülillah diyoruz. Ya Rabbim ne güzel boyamışsın, ne güzel bir sapla takmışsın, ne kadar muhteşem bir ambalaja sarmışsın, içine de bir tane çekirdek koymuşsun. Sonra ye de daha sonra bitmesin, onu ekersin bir daha alırsın diye de müthiş bir hikmetle icra etmişsin bu kainattaki kanunu, sistemi. Bak bakıyoruz bütün insanlar Allah'ın gökyüzüne çizdiği resimleri izliyoruz. Bayılıyorsunuz değil mi? Denizin dalgalanması hoşunuza gidiyor bak. Kumsallarda yürümek, o dalgaların böyle kıyıya vurması hoşunuza gidiyor. Keyif alıyorsunuz. Allah'ı unutursanız böyle hayvan gibi dolaşırsınız. Ama insan olduğumuz için Allah'ı unutmadan dolaşıyoruz. Ne diyoruz? Ya Rabbim bu ne kadar güzel bir kum. Dalgası ayrı, sesi ayrı, o denizin tuzu ayrı, içindeki yaşayan balıkların renkleri ayrı, oradaki alem ayrı, denize girmenin güzelliği ayrı. Bütün kainat sergisini insan ne yapıyor? Temaşa ediyor. Sanatkarı unutmadan, onu anarak, ondan bahsederek, ona övgüler vererek, elhamdülillah ne güzel bir güneşle bizi aydınlattın Rabbim diyerek. Evet, biz vazifemizi yapmaya çalışıyoruz. Peki öteki alemler? Peki size soruyorum. Mesela bir çiçeğin içi, denizlerin her noktası, insanın gücü bunlardaki güzellikleri görüp takdir etmeye yetiyor mu? Peki bir kitap yazılsa, kitabın içerisinde sadece 1000 sayfa olsa, tek bir şeyde sayfasında yazı olsa, diğerleri boş olsa olur mu?
Anlamsız olur değil mi? O boşluğu, anlamsızlığı anlıyorsunuz değil mi? Peki insan bütün kainattaki güzelliklerin hepsini görüp hepsindeki o güzelliklerden sanatkarı tanıması ve sanatkarı övgü ve hamdde bulunması mümkün mü? Değil. Çünkü yetişemiyoruz. İnsan kendi vücudunu bile daha şurada 100-150 sene önce ancak keşfedebildi. Şu anda hala kendi vücudumuzdaki hücrelere, değil mi? Oradaki sistemin içerisine ancak girebildik. Ancak daha bu vücut nasıl çalışıyor o güzelliği ancak daha anlayabiliyoruz. Anne karnındaki bir bebeğin oluşumunu bile daha şurada çok yakın bir zamanda gözlemlemeye başladık. Yani Allah'ın yaratma mucizelerinin hepsine tanıklık edemiyoruz. O zaman o mucizelere tanıklık edilmeyen yerlerin oluşmaması, oraya göremeyenler varlıkların olması ne olur? Abes olur. Niye yarattın ki o zaman? Kimse görmüyor ki yarattıklarını. Anlıyorsunuz değil mi? Evet, o mahluklar dahi insanlar ve cinler gibi şu sarayı alemin seyircileri. Neymiş o melaikeler, cinler, ruhaniyatlar? Seyirci bizim gibi. Cinler de seyrediyor. Bizim göremediğimiz alanlar. Melaike de seyrediyor. Gidemediğimiz galaksileri, giremediğimiz denizin dipleri, giremediğimiz atomik boyutlar. Oradaki muhteşem, senin elmanın yüzeyinde gördüğün, çiçeğin şeklinde gördüğün güzelliğin içindeki güzelliklerin bütün detaylarına kadar melaike seyrediyor. Ve onlar da irade olmadığı için onlar oradaki o güzelliği görüp Cenab-ı Hakk'a o güzelliği gördüklerinden dolayı o esmayı fark ediyorlar, tesbih ediyorlar. Subhanallah diyorlar, maşallah diyorlar, barekallah diyorlar melaikeler. İnsan iradeli yaratılmış. Görüp teşekkür etmek, görüp hamd etmek, görüp övgü ve şükürde bulunmak bize bırakılmış. Ama melaikeye bırakılmamış. Cinler bizim gibi. Onlar da irade sahibi. Onlar da ister yapıyorlar, ister yapmıyorlar. Onların da ayarı bozuk. Evet. Şu kainat kitabının mütalacıları ne yapıyormuş melaike? Ruhaniyat kainat kitabını okuyorlar. Biz nasıl okuyoruz kainat kitabını? Bak bu kainat kitabının okuması nedir? Fenlerdir. Allah'ın bu kainatı nasıl idare ettiğini görüyoruz. Yani bizi bu dünyada bu kadar hızlı döndürerek o yer çekimi sistematiğiyle koymuş olduğu kanunlarla ters döndüğümüz halde hiç düşmeden denizlerin savrulmamasındaki o muhteşem ilmi seyrediyoruz. Onlar da seyrediyorlar. Şu saltanat-ı rububiyetin dellallarıdırlar. Neymiş? Yani Allah'ın saltanatının dellalları. Onu duyuruyorlar, ondan bahsediyorlar.
Küllü ve umumu ubudiyetleriyle kainatın büyük ve küllü mevcudatın tesbihatlarını temsil ediyorlar. Evet, şu kainatın keyfiyatı onların vücutlarını gösteriyor. Yani biraz düşünseniz elbette melaikenin ve ruhaniyatın ve cinlerin varlığının mutlaka olması gerektiğini anlarsınız. Yani şu eve geliyor, şuraya geldiğinizi düşünün. Şurada bakıyorsunuz, koltuklar var, masalar var, bardaklar var, her şey var. Ama insan diye bir varlık yok dünya üzerinde. Saçma değil mi? Ya insan diye bir varlık yoksa o zaman niye sandalye var? Neden koltuk var? Neden bardak var o zaman? İşte buradaki bir sistematiğe baktığımız zaman insan denilen bir varlığın olması gerekliliği hükmediyoruz. Kainata bakınca da Allah'ın hakim esmasına ve kainatta hiçbir şeyi nizamsız, gayesiz, boş yaratmama sırrına bakınca da bu dünyanın dışındaki alemlerin ve bu dünyada insanın nüfuz edemediği yerlere de nüfuz eden, Cenab-ı Hakk'ın sanatını seyredip o sanata uygun hamd, tesbih ve şükreden varlıkların olması gerektiğine de aynı şekilde hükmediyoruz. Anlaşıldı değil mi? Yani Allah hikmet sahibidir. Abes, boş bir iş yapmaz. Şimdi size bir şey anlatacağım. Burası da enteresan ki enteresan. Daha çok güzel hakikatler var da süremiz uzun olmasın diye okumuyorum. Bakın, Allah öyle bir yaratıcı ki, öyle bir hakim ki. Mesela varlıkların yaratılmasına bakın. Çok az, 5-6 dakika içinde biter. Bizim vücudumuza bakın. Atomlardan yaratmış Allah bizi, değil mi? Karbondan, azottan, bak vücudumuzda proteinler, bak belli maddelerden yaratılmışız. Ama aynı zamanda böceklerin yaratılması da var. Solucanlar da var, hayvanat da var. Bak onlar da maddelerden yaratılmış. Yani atomlardan ve zerrelerden yaratılmış. Peki Allah var olan bir şeyden bir şey yaratıyor. Yani atomdan yaratmış. Görüyoruz. Öyle değil mi? Peki kardeşlerim, ışık, karanlık, düşünce, bunlar yanıp, dikkat edin, sönerse, buradan bir şey üretilmezse, ışığın sadece yanıp sönmesi ve kaybolması boşuna olur. Allah neydi? Hakimdi. Mesela karanlık.
aydınlık, bunun gibi manalar, düşünceler. Mesela hani seviniyorsunuz ya, mutlu oluyorsunuz. Böyle ruh dünyanızda çok güzel bir mana oluşuyor. Peki bu mana oluşup gitseydi, yok olsaydı bu da boşuna olacaktı. Ne olması lazım? Kafa açalım biraz. Yok olmaması lazım. Yok olmuyor zaten. Elbette o Kadir Hakim. Bak ne dedi? Kadir Hakim. Yani Kadir neydi? Sonsuz güç sahibi. Hakim neydi? Hikmet sahibi. Her şeyi kusursuz bir düzenle, gayesiz ve amaçsız yaratmayan demek. Her şeye bir gaye ve amaç veren. O Kadir Hakim bu kusursuz kudretiyle, bu noksansız hikmetiyle, lütfen dikkat edin. Nur gibi, nur gibi, esir gibi. Esir neydi? Atomun en küçük birimi. Yani iniyorsunuz maddeden atoma, atomun altına kuarklar iniyorsunuz. Artık orada olması gereken mutlak bir madde var. Şu anda CERN'de araştırıyorlar ya. Esir maddesi artık maddenin son çizgisi. Esir gibi ruha yakın, münasip olan sair seyyalat-ı latife, daha bunun gibi bilemediğimiz, keşfedemediğimiz mor ötesi, kızıl ötesi, gama gibi bütün ışıkları düşünün. Maddeleri ihmal edip hayatsız bırakmaz. Bakın müthiş bir şey duyuyorsunuz. Onları ihmal edip, göz ardı edip onları hayatsız bırakmaz. Ne demek bu? Onlara hayat verir. Camit, ölü, cansız bırakmaz. Şuursuz da bırakmaz. Allah Allah, çok dikkat edin. Ne yapar? Belki maddeyi nurdan, nur maddesinden, hatta zulmetten, karanlıktan, ışıktan, hatta esir maddesinden, Allah Allah, hatta manalardan, hatta havadan, hatta kelimelerden, zihayat, hayat sahibi, zişuur, şuur sahibi varlıkları çoklukla yaratır ki hayvanatın pek çok muhtelif cinsleri gibi, nasıl karıncalar, bakın böcekler, kelebekler, binlerce çeşit hayvanatı binlerce çeşitiyle, şekliyle, vazifesiyle ayrı ayrı hayvanatı atomdan yarattığı gibi.
Aynen. Neydi? Esirden, havadan, karanlıktan, ışıktan da yarattığı gibi pek çok muhtelif ruhani mahlukları o seyyalat-ı latife maddelerden yaratır. Onların bir kısmı melaike, bir kısmı da ruhani ve cin tayfasının cinsleridir. Konuştuğunuz zaman boşa gitmiyor. Mesela şunu anlatayım. Hani Kabe'ye gidenleriniz vardır. Bir gidersiniz böyle bambaşka bir atmosfer vardır. Böyle ruhunuz değil mi? Değişik İzzet yeni geldin. Tarif edemezsin. Ortada bir kara kutu vardır. Zahiren baksan. Mermerden başka bir şey yok. Ama garip bir hava var, değil mi? Garip bir maneviyat var. Bir şey var. Elle tutamıyoruz, dokunamıyoruz, göremiyoruz ama ruhumuzun hissettiği bir şey var. Bunu camilere girince de yaşarsınız. O eski Osmanlı camilerinde de çok var. Ne bu? Mesela bazen bir adamla karşılaşırsınız. Bir eve girersiniz. Evde böyle negatif bir hava vardır. Rahatsız olursunuz. Veya bir iş yerine girersiniz. Bir garip bir şekilde hiçbir olumsuz bir manzara olmamasına rağmen ruhunuz kasavet alır. Sıkılırsınız. Değil mi? Bazen bazı insanlardan da bu negatif elektriği alırsınız. Hep böyle söyler değil mi? İnsan negatif bir elektrik aldım ya. Evet. O adam çünkü o kadar kötü düşünceli ki sürekli olarak Allah da o kötü düşüncelerden habis, kötü ruhlar yaratıyor. Düşündükçe, düşündükçe o manalardan o kötü ruhların o manevi elektrik enerjisi gibi verdiği neyse artık enerjisi senin ruhuna sirayet ediyor. Ruhun daralıyor. O adam hem kötü düşünceler, hem kötü şeyler dinleyip hem kötü şeyler izledikçe kötülük öyle bir artıyor ki her tarafında o negatif elektrik oluşuyor. Ama sen Kabe'ye gidiyorsun. Milletin elinde Kur'an-ı Kerim. Okuyor Yasin. Cenab-ı Hak boşuna göndermiyor. Hemen Yasin. Tak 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 ondan ruhaniyat. Muhteşem. Güzel düşünüyorsun. İnsanlar hakkında kötü düşünmüyorsun. Kötü düşünmediğin için de o düşüncelerden de güzel ruhlar yaratılıyor.
Bazı insanlarda da bunu yaşarsın. Ya sana bir kanım kaynadı. Ya sanki var ya yıllardır arkadaşım. Ne bileyim hiç böyle uzaklık hissetmedim. Pozitif bir enerjim var. Evet, çünkü güzel düşünüyor. O güzel düşündükçe Cenab-ı Hak güzel ruhaniyat yaratıyor. Bu insandan eve, evden iş yerine, iş yerinden ortama, ortamdan ülkeye kadar her yere sirayet ediyor. Çünkü Allah hakimdir. Hiçbir şey boş yaratmaz. Bundan sonra ne düşünüyorsunuz? Ona da dikkat edin.